Suriye aslında şu an itibariyle hani sessiz gibi görünüyor ama aslında içeride kaynayan bir kazan. Ee, en son dün e, e, Aynisa'nın kuzey sınırında işte Türkiye'ye sıfır noktada bulunan Sülük e, kasabasında e, S M O güçleriyle e, yerel halk arasında e, yaşanan çatışmalar oldu. İki gün boyunca çok ciddi çatışmalar da yaşandı. E, ve S M O güçlerinin halka dönük e, yoğun e, büyük bir katliamı gerçekleşti aslında. E, bu katliam sonrası işte bölgede bulunan Naim aşireti vardı. Bu aşiret bölgede e, daha fazla e, nüfusa sahip olan bir aşiret. Bu e, çete güçleri tarafından bastırıldılar. E, ve şu anda e, orada bir olağanüstü hal e, gibi bir durum ilan edilmiş. Aslında e, Alevi e, bölgelerinde yaşanan, Durzi bölgelerinde yaşanan e, duruma benzer bir durum şu anda S M O, S M O ve H T Ş güçlerinin hakim olduğu alanlarda e, Sünni bölgelerine dönük de aslında devam ediyor, bunu söyleyebiliriz. E, yani sorun sadece e, Alevi ve Dürzilere dönük gerçekleştirilen saldırılar değil. Yani bu e, bu H T Ş zihniyetinin, H T Ş varlığının e, bütün Suriye halklarına dönük bir tehdit e, oluşturduğunun en somut örneğiydi dün yaşanan çatışmalar aslında. Bugün itibariyle sessiz gibi görünse de aslında bu e, sessizlikten ziyade biraz bastırılmışlık durumunu ifade ediyor Suriye'de yaşanan durumlar. Aynı kırsalının genelinde şu anda öyle bir durum var. Yani e, Suriye'nin genelini değerlendirirsek e, yer yer e, şu anda halen e, H T Ş'nin ve Colani'ye bağlı güçlerin, sadece H T Ş değil tabii, Colani'ye bağlı güçleri değerlendirirsek e, birçok şu daha öncesinden DAEŞ artı yine Türkiye'ye bağlı birçok güç e, en son yapılan işte e, kongre vardı, ulusal kongre vardı Şam'da yapılan, e, Colani'nin kendisinin de başkanlığını yaptı. E, ulusal orduya katılmışlardı. İşte Suriye Ulusal Ordusu'na katılmışlardı ve şu anda bütün Suriye'nin genelinde de, e, Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetim bölgelerini dışında tutarsak bütün Suriye e, coğrafyasında e, bu güçler e, kendilerine karşı gelen, kendilerine e, muhalefet eden veya kendi kurmaya çalıştıkları merkezi sistemin e, dışında kalmaya çalışan, bu merkezi sistemi kabul etmeyen, daha çok demokrasi ve e, çoğulculuğu esas alan güçlere karşı e, yerel e, katliam e, provaları, yine katliam girişimleri e, devam ediyor. Yer yer dönem dönem, dönem farklı alanlarda, farklı bölgelerde devam ediyor.
Evet.
Bu anlamıyla e, hani Suriye'deki mevcut durumu basına yansıması biçimiyle, uluslararası basına yansıması biçimiyle sessizlik olarak değerlendirmek e, bence çok e, yerinde olmayabilir. Çünkü içeride kaynayan bir kazan var.